Merhabalar, yine ben. Yaklaşık dört gündür hastanede olduğum için elbette gündemden birazcık uzak kaldım ancak nihayet dönebildim. Bu birkaç gün içerisinde enerjim birazcık daha düşük olabilir, bunun için kusura bakmayın, yani yeni yeni toparlıyorum çünkü. Halen daha ağrım sızım var ama geçecektir elbette. Her neyse, sizleri kendi derdimle elbette çok da fazla meşgul etmek istemiyorum, o yüzden direkt olarak konuya girmek istiyorum. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde yani salı günü Türkiye-Avusturya maçı vardı. Ve bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi ise hangi takımı tutacağımdı. Ama ben zaten Türkiye'yi tutacağımı yayında söylemiştim. Yani daha sıcak geliyor haliyle. Fakat bana soracak olursanız ben bu maçı Avusturya'nın kazanacağını düşünüyordum. Ancak neyse ki böyle olmadı. Ve gerçekten de maç kusursuz geçti. Ve hata neredeyse yok denecek kadar azdı. Hatta öyle ki daha elli yedinci saniyede bile ilk golü bulduk. Ve bu atmış olduğumuz gol de Euro iki bin yirmi dördün en erken golü oldu. Önce Arda'dan çok güzel bir köşe vuruşu geldi. Ardından da Merih Demiral'le golü bulduk. Daha sonrasında ise elli dokuzuncu dakikada yine aynı şekilde golü bulduk. Arda Güler'den çok güzel bir köşe vuruşu geldi ve merih demiral yine golü attı. Bu arada Merih Demiral sadece golleri atmakla da kalmadı. En azından benim kendimce saydığım net bir şekilde iki üç tane golü de engelledi. Yani adam gerçekten de maçın yıldızıydı. Sadece Merih Demiral de değil elbette. Ferdi mesela çok iyi oynadı. Yani bildiğiniz koşu yarışındaymış gibiydi. Kimse hızına yetişemiyordu. Onun dışında yine kalecimiz de mükemmeldi. Ya Avusturya'dan sadece bir tane gol yemiştik ki son saniyelerde neredeyse bir tane daha gol yiyorduk ki Mert Günok o muhteşem kurtarışı yaptı. Hatta bu muhteşem kurtarışın istatistiği bile tutuldu. İstatistiğe göre Mert Günok'un bunu çıkarmasının ihtimali yüzde altı idi ve bu yüzde altılık ihtimal gerçekten de gerçekleşti. Mert Günok son saniyelerde yiyeceğimiz bu golü çıkardı ve bizlere galibiyeti getirmiş oldu. Hatta Avusturya'da bunun üzerine eğer ki uzatmalara gitseydi biz kazanırdık gibi açıklamalar yaptı. Ama tabii ki maç bitti ve kazanan Türkiye oldu. Gerçekten o gün inanılmaz bir heyecan yaşadım. Ben maçı açtığım sırada maçın birinci dakikası bitmişti. Ve bir anda yan komşulardan gol diye sesler gelmeye başladı ki ben de şaşırdım haliyle. Ve kendi kendime dedim ki ulan daha maç yeni başladı, neyin golünden bahsediyor acaba bunlar? Sonra maçı bir açtım ve bir de ne göreyim. Türkiye bir, Avusturya sıfır yazıyordu ve gerçekten çok şaşırmıştım. Ve bu galibiyetle birlikte de artık biliyorsunuz ki çeyrek finale yükseldik ve rakibimiz Hollanda olacak. Bu maç altı Temmuz Cumartesi günü Türkiye saatine göre saat onda başlayacak ve kazanan takım yarı finale yükselecek. Şahsen Avusturya'ya karşı bile bu şekilde oynadıysak eğer ben Hollanda'yı da yenip yarı finale kadar yükselebileceğimizi düşünüyorum. Yani gerçekten mükemmel bir maçtı ta ki tartışmalar çıkana kadar. Tartışma çıkmasının sebebi ise şuydu. Merih Demiral gol attıktan sonra eliyle bozkurt işareti yapmış. Ve bu hareketinden elbette bazı insanlar rahatsız oldu. Niçin rahatsız olduklarını birazdan konuşacağız ancak ondan öncesinde çok kısa bir duyurum var. Önce ondan bahsedeyim, ardından devam edelim. Baldibek, Başo ve ben G T A beşteki GrandRP sunucusuna başladık. Ve şu anda gerçekten de çok ciddi adam eksiğimiz var. Bu yüzden G T A beşe olan herkesi ailemize davet ediyorum. GrandRP'yi indirmek gerçekten çok basit. Açıklama kısmındaki linkten GrandRP'ye kayıt oluyorsunuz. Burada elbette server üçü seçmeniz gerekiyor. Yani İngiltere Bayrağı üç olması gerekiyor. Kayıt işleminiz bittikten sonra oyuna giriyorsunuz. Ardından karakterinizi oluşturuyorsunuz. Ardından otel odasındaki buradaki kadına geliyorsunuz. Buradan Rebels diye aratıyorsunuz ve ailemize katılıyorsunuz. Ailemize katıldıktan sonra elbette tüm her şeyinizi biz karşılıyoruz. Bunun için açıklama kısmındaki Discord'umuza gelmeniz yeterli olacaktır. Aynı zamanda eğer ki açıklama kısmındaki linkten kayıt olursanız ekranda görmüş olduğunuz bu üç arabadan birini de kazanabiliyorsunuz. Sadece bu kadar mı? Elbette değil. Eğer ki kayıt olduktan sonra aile içinde aktif olursanız toplam beş yüz dolar değerinde çekilişlerimize katılabileceksiniz. Detaylı tüm linkler açıklamada var. Hepinizi bekliyorum. Gelelim Merih'in yapmış olduğu bozkurt işaretine. Bu bozkurt işaretinden sonra Twitter'da insanlar bayağı bir deliye döndü. Bazı insanlar bunun ırkçılık olduğunu ve yapılmaması gerektiğini, bazı insanlarsa bunun Türklüğün sembolü olduğu için herhangi bir sıkıntı oluşturmayacağını söyledi. Peki ben bu konuda hangi taraftayım diye soracak olursanız elbette kendimce doğrunun tarafındayım. Dostlarım, belki bu videodan sonra saçma sapan insanlar beni faşist, işte ırkçı ya da başka bir şey ilan edebilir. Ancak ben eminim ki bu konu hakkında birazcık da olsa araştırma yaparsanız benim dediklerimin doğru olduğunu öğreneceksiniz. Öncelikle bozkurt işaretinin herhangi bir siyasiyle veya siyasette hiçbir ilgisi yoktur. Ha bazı partiler evet bozkurt işaretini bayağı bir sahiplendi ama bu insanların bozkurt işaretini sahiplenmesi bu işaretin bu insanlara ait olduğu anlamına gelmez. Çünkü bozkurt işaretinin tarihine de baktığımız zaman aslında bu işaretin sadece Türklüğün sembolü olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Öyle ki bu işaret çok eskiden beri atalarımız tarafından kullanılıyordu. Ve o zamanlarda da M H P olmadığına göre demek ki bu işaretin siyasette hiçbir alakası yok, değil mi? Ha evet, şunu da kabul ediyorum. Bazı insanlar bu işareti kullanarak bazı insanları canlı canlı yaktı. Ve bu işareti kullanan bazı insanlar tarafından katliam gerçekleştirildi. Evet, bunlar okey, doğru. Ancak bu yine de bu işaretin anlamını değiştirmez. Ya ona bakarsanız P K K'lı piç kuruları da özgürlük işareti yapıyor. Ama özgürlük işareti tüm dünyadan banlandı mı? Banlanmadı. Ama dünyanın birçok yerinde P K K terör örgütü olarak kabul ediliyor. E madem öyle o zaman özgürlük işaretini de banlayın, değil mi? Ya bir de ben şeyi anlamıyorum. Bazı insanlar şeyi iddia etmiş işte bizim hiçbir şekilde böyle bir işaretimiz yoktu. Bu işareti tamamen M H P icat etti. Cart cart cart. He aynen kanka ya, haklısın. O sırada Göktürklerin bayrağındaki kurt. O sırada Türk mitolojisindeki kurt. Yani Türk tarihinde bu kadar fazla kurt yer almışken siz nasıl oluyor da bozkurt işaretini M H P'nin icat ettiğini düşünüyorsunuz? Ben bunu mesela gerçekten anlamıyorum. Ha bu arada doğru bilinen bir yanlışı daha düzeltmek istiyorum. Almanya'da bozkurt işareti yasak falan değil dostlar. Avusturya'da evet bu işareti yapmak yasak ancak Almanya'da kesinlikle böyle bir şey yok. Yani bu işaret halen daha tartışılan bir şey Almanya'da. Ha belki ilerleyen zamanlarda yasaklanabilir, evet böyle bir ihtimal var. Ancak şu anda yasak falan değil, böyle bir şey yok. Hatta benim bildiğim kadarıyla sadece Avusturya ve Fransa'da yasak. Onun dışındaki diğer tüm ülkelerde serbest. Ya bunun en büyük sebeplerinden birisi ise Avusturya ve Fransa'nın bu konuyu çok da fazla araştırmamış olması. Ya adamlar direkt olarak şey düşünüyor işte, he tamam demek ki bu sembol iç karışıklığa sebep oluyor. O zaman bu sembolü yasaklayalım. Ya bu iki ülke maalesef ki bu konuda bu kafada oldukları için elbette bu sembolü Yasakladılar. Ancak bu demek değildir ki tüm dünya bu sembole karşı. Hayır dostlar, kesinlikle böyle bir şey yok. Mesela Twitter'da bu konu hakkında çok fazla yorum okudum ve okuduğum yorumlarda birçok insanın bu durumu saçma bulduğunu gördüm. Çünkü biliyorsunuz UEFA bu olaydan sonra Merih Demiral hakkında bir soruşturma başlattı. Ve okuduğum yorumlara bakacak olursak eğer insanlar bu soruşturma hakkında bayağı bir dalga geçmiş. Hatta bazı insanlar şey yazmış işte, iyi tamam o zaman kardeşim, elinde bayrakla maça çıkan insanları da yasaklayalım. Onlar da aşırı milliyetçi o zaman falan yazmışlar. Haklılar mı? Dibine kadar haklılar ve ben bu yorumları okuyunca gerçekten şaşırdım açıkçası. Yani gerçekten bakın, Merih Demiral'in Bozkurt işaretinden rahatsız olan insanlara baktığımız zaman bunların büyük bir bölümünün, hatta yüzde doksanının terör sempatizanı olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. E bu işaretten sadece terör sempatizanları rahatsız oluyorsa eğer, demek ki bizim yaptığımız şeyde herhangi yanlış bir şey yok. Ha bu arada bu işaretten rahatsız olan herkes teröristtir demiyorum farkındaysanız. Ama Twitter'a girecek olursanız eğer gerçekten de yüzde doksanı böyle. Geri kalan yüzde onluk kesim ise büyük ihtimalle Bozkurt işaretinin ne anlama geldiğini bilmiyor. Ve büyük ihtimalle bundan dolayı da bu işaretten rahatsız olmuşlar. Ve çok saçma bir şekilde Bozkurt işaretiyle Nazilerin selamını da kıyaslayanlar olmuş. Arkadaşlar ikisi kesinlikle aynı şey değil. Dünyadaki hiç kimse Bozkurt işareti yaparak kırk milyon insanı katletmedi. Ancak Naziler bunu yaptı. Bu yüzden de Nazi selamıyla Bozkurt işaretini kıyaslamak ya akıl kârı bir şey değil arkadaş. Ha bu arada hazır konu Nazilerken şundan da bahsedeyim. Mesela Nazilerin sembolü olan svastika, yani gamalı haç aslında ne anlama geliyor biliyor musunuz? Dostlar bu sembol yıllar ve yıllar öncesine kadar şans ve uğur sembolü olarak görülüyordu. Ta ki Naziler bunu kendi sembolü yapana kadar. Yani aslında baktığımız zaman bu sembolün de öyle çok kötü bir amacı yoktu. Sadece daha sonrasında bazı pislik insanlar bu sembolü sahiplendi ve bundan dolayı da bu sembol tüm dünyada banlandı. Bu kadar. Şimdi ise bunun bir benzeri Bozkurt işareti için yapılıyor. Ancak tekrardan söylüyorum, Bozkurt işareti ile gamalı haç kesinlikle aynı değil. Çünkü gamalı haç kullanan insanlar kırk milyon insan öldürdü. Ancak Bozkurt işareti yapan insanların ben bunu yaptığına şahit olmadım. Bu yüzden de lütfen sizlerden tek ricam bu konuda oyuna gelmeyin. Bu sembolün ırkçılıkla hiçbir alakası yoktur. Bu sembol Türklüğün sembolüdür. Ya oldu olacak kurt denen hayvanı tüm dünyadan banlayalım. He aynen a** koyayım, çok mantıklı değil mi? Niye? Çünkü tüm dünya öyle istiyormuş. Yok ya. Ulan tüm dünya böyle isteseydi ne yazardı arkadaş? Bu sembolün kimseye bir zararı yok ki. Ayrıca tekrar söylüyorum, o tüm dünya dediğiniz kişilere tekrardan bir göz atın bence. Çünkü şu anda özellikle terör sempatizanları Twitter'da orada burada baya bir propaganda yapıyor bu konu hakkında. Yani emin olun bu sembol Avrupa'nın falan umrunda bile değil. Bu dramada bana soracak olursanız öyle çok da büyütülecek bir drama değil. Dediğim gibi sadece Türkiye'nin çeyrek finale kadar yükselmesini bazı gruplar yediremedi. Ve bundan dolayı da bizi bir şekilde aşağı çekmeye çalışıyorlar. Ve benim isteğim en azından sizlerin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak bu oyunlara gelmemeniz. Milliyetçi olun veya olmayın fark etmez. Dürüst olmak gerekirse benim ideolojim de Türk milliyetçiliği değil. Ha Türkiye'yi çok seviyorum ancak Türk milliyetçisiyim diyemem, yani ideolojim bu değil çünkü. Ancak yine de söylediğim gibi Bozkurt işaretinin ne anlama geldiğini biliyorum. Bu yüzden de açılmış olan bu soruşturmayı hiçbir şekilde desteklemiyorum. Ve tekrardan söylüyorum, Almanya'da bu işaret yasak falan değil, uyduruyorlar. Ha bu arada hazır doğru bilinen bazı yanlışları düzeltiyorken şunu da söyleyeyim. Atatürk'ün böyle bir fotoğrafı yok dostlar. Fotoğrafın orijinal hali bu. Ha, Bozkurt işaretini elbette savunabilirsiniz ancak savunurken lütfen algı vesaire yapmayın. İnsanları yalanlarla kandırmak yerine doğruları anlatmak çok daha mantıklı olacaktır. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.
Hoşçakalın.